Kanun enstrümanı hakkında merak edilenler. Kanun enstrümanı nedir?
Belli ağaçlardan, mandallardan, telden ve deriden oluşan Türk müziği enstrümanıdır.
Başlangıç aşaması nasıl olmalıdır?
Başlangıçta birçok noktada zorlanabilirsiniz ama bunları aştıktan sonra çok büyük zevk alacaksınız.
Öğrenmek zor mu?
Her enstrümanda olduğu gibi zorluk derecesi aynıdır. Ama öğrenmesi en kolay, çok iyi icra etmesi çok mesai gerektiren bir enstrümandır.
Ne kadar sürede öğrenebiliriz?
Tam manasıyla öğrenmek hayat boyu sürer. Ama kısıtlı ve kendimize yetecek kadar öğrenmek 2 yıl ve ucu açıktır.
İlerleme süreci.
Kanunun hakimiyetini yavaş yavaş sağladıktan sonra artık ilerlemek çok kolay.
Nasıl bir enstrüman?
Her enstrümanda olduğu gibi kanunda da karakteriniz yansır.
Örneğin sabırsız bir insansınız. Bu sabırsızlığınız kanuna yansıyacaktır. İlginç olan ise enstrümanda bir şeyleri düzeltmeye çalıştığımızda hayatımızda da düzeltmeye başlıyoruz. Yani kanunda sabrımızı düzeltebiliyorsak hayatta da sabırlı olmayı öğrenmiş oluyoruz.
Kaç yaşında başlanmalıdır?
Başlangıç yaşı 6 olmalıdır ve dilediğimiz her yaşta başlayabiliriz. Sen kaç yaşındasın Metehan?
2.
Nota bilmeyen kanun çalmaya başlayabilir mi?
Tabii ki başlanır. Önemli olan enstrüman üzerindeki notaların tellerinin yerini bilmek ve öğrenmek lazım.
Kanunumuz olmadan derslere başlayabilir miyiz?
Başlayabiliriz ama en kısa sürede temin etmek daha çok faydalı olur ve öğrenim süremizi kısaltır.
Yetişkinler de kanun çalmayı öğrenebilir mi?
Öğrenmenin yaşı yoktur. Yetişkinler de öğrenebilir.
Kanunda kaç tel var?
Tel sayısı değişiyor ama standart olan 78.
Kanunlarda kültürel fark var mıdır?
Evet, Azeri, Orta Doğu, İran ve Türk kanunları vardır.
Ve kanun enstrümanı hayatımızda neler değiştirdi?
Hataya tahammül edemeyen biri için hata yapmamı öğretti. Hata yaparak sabırla öğrenmeyi.
Duygularını sürekli içinde yaşayan biriyseniz hissettiklerinizi kanun ile ifade edebilirsiniz.
Ben Tacettin Hocam'ın bir senelik talebesiyim. Çok istedim kanun çalmak. Çok çalıştım. Şimdi kendim için çalıyorum. İleride hepimiz için çalacağım.